Herkese merhaba. Captain Tsubasa 2 Super Striker'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Fransa'yı yenmiştik ve resmi olarak Dünya Kupası'na girmiş bulunmaktaydık. Şimdi oradan devam edeceğiz. İlk rakibimiz Meksika'ydı. Orta saha Espana merkezi teknik bir takımdır. Genel ataklarına kale önünde başlarlar. Bilgimiz bu kadar. Burada buga giriyor. Ben save'e dönüyorum burada. Ondan sonra şifremizi gösterelim. Benim levellerimle siz de bu takıma karşı şansınızı deneyebilirsiniz. Bir kadroya bakmak istiyorum. Misugi oynuyor değil mi? Tamam, oynuyor Misugi. Onun dışında maçta değiştirebileceğimiz Ishizaki'yi değiştireceğim gene. Ishizaki'nin yerine Sawada'yı koyuyorum. Tamam. Şu defans tipini de pres yapın abi ya. Pres tarzı oynayın. Hatta kontra atak oynasınlar. Aynen, kontra atak. Bir de bunu deneyelim. Onun dışında Wakashimazu'yu oyuna alıyorum. İlk yarı Wakashimazu oynayacak. Ve başlayalım. Dünya Kupası'nın ilk maçında Meksika'ya karşıyız. Başarılar Japonya. Kojiro. Ulan Kojiro üstüne koşsa. Evet, oyuncumuz Esperana. Takımdaki en iyi oyuncu Meksika'daki. Tsubasa ve Misaki ile kayıyorum. Büyük ihtimalle herkese çalım atacak bu. Tsubasa kaptı. Güzel. Tsubasa kaptı topu. Top şimdi Sawada'da. Şöyle Kojiro'ya doğru bir top. İnşallah 11 numara kesmez. Kesmedi. Güzel. Kojiro ile bir Neo Tiger'la başlayacağım. Kalecileri özel mi acaba? Değil büyük ihtimalle. Şöyle bir Neo Tiger Meksika kalesine gönderiyorum. Kaplanımız be. Kaleci uçtu. Evet. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Direğe çarptı. <laughs> Şanssızlık. Kalecinin üstüne bir eagle shoot gönderiyorum o zaman. Hadi Hikaru. Top uzaklaştı. Kale boş. Kojiro'ya alçaktan geldi. Meksika'nın kalesi boş. Vuruyorum boş kaleye. İnşallah atarsın bunu Kojiro bu sefer. Gol. Güzel. Meksika karşısında 1-0 öndeyiz. Kojiro. Dur dur.
Top gene Esperanza. Tsubasa. Güzel, Tsubasa'yı durdurduk Esperanza'ya gene. Yine alır mı? Aha. Süper kaydı. Oo, ona rağmen geçti. Az önce normal almıştı. Şimdi süper kaydı alamadı. Vay be. Bunun olacağını beklemiyordum açıkçası. Kazu. Kazu. Güzel. Kazu ile pas kesiyorum. Misaki ile kayıyorum. Normal önceden alır herhalde Misaki ya. Çalım atmış. Yok. Misaki alamadı. Durdurun. Durdurun. Wakashimazu ile karşı karşıya kalacaklar büyük ihtimal. Ulan defans çıkmaya da iyiydi. Hava topu. Wakashimazu'yu çıkarsam mı? 45 jump özelliği. Bekleyelim. Bekleyelim. Wakashimazu tutar zaten bu topu. Vurursa. İnşallah tutar. Vallahi yiyordu lan Wakashimazu. Oyuncuları çok güçlü. Oyuncular güçlü. Direkt şut çekti. Bunu tutarız ya. Bunu tutarız. Bir kişi bloklasın. Lan kimse bloklayamadı. Tutar mısın lan Wakashimazu? Tut lan. Uzaklaştırdı. Yine korner. Enerjisi kaç kaldı abi Wakashimazu'nun? 300. Ulan çok kritik var ya. Abi bir kuruşluk, bir kurtarışlık canı var. Bir kuruşluk ne ya? Tamam, devam edelim. Şöyle oyuncuların yerlerini değiştireceğim. Hikaru'yu kalenin önüne alıyorum. Esperana'ya geldi. Sawada sen market. Soda sen de market. Misaki ve Tsubasa siz çıkın. Vallahi vurdu herif topa. Wakashimazu. Uzaklaştırdı, top bize mi? Ula. Büyük ihtimalle golü yiyeceğiz ha. Vallahi büyük ihtimalle yiyeceğiz. Misugi. Misugi hadi lan. Vallahi Misugi uzaklaştırdı, adamsın sen ya. Ya Jun Misugi be. Ben boşuna sevmiyorum bu adamı. Hikaru'ya doğru bir top gönderiyorum. Güzel. Bir adamlar gelsin, biraz zaman geçsin. Wakashimazu dolmuş olur biraz. Tamamdır. Kalecinin üstüne bir eagle shoot daha. Şut tutamıyorlar daha eagle shoot abi. El yapamıyorlar yani. Ve geçtik kaleciyi. Direkt. Evet, bu bölümde de direklerden çekeceğiz bayağı anlaşılan. Ki çekmeye başladık bile. Ozora ile bir drive shoot göndereceğim orta sahadan. Zaten kale boş. Hadi drive shoot.
Tutamazsınız herhalde. Vallahi blok ettiler. Kale boş. <laughs> Ulan boş kaleye gol atamıyorlar lan. Gene Kazuo'ya geldi aynı pozisyon. Ulan ne yapsak ki? Nasıl gol atacağız buna? Vursam girmez. Özel şut olan kim var arkada? Sodan 2 hiç gitmez. Abi vuralım bir ya. Kaleye gitti ve gol. Güzel. Kimse çıkmadı topa, şanslıyız. 2-0 Meksika karşısında şanssızlıklara rağmen öndeyiz. Ula Wakashimazu'yu çıkaracaktım, unuttum. Enerjisi bitti Wakashimazu'nun. Kaplan kay. Ozora dur dur. Verkaç geldi. Vallahi golü yedik abi. Wakashimazu'yu çıkaramadığım için gol yiyeceğiz büyük ihtimal. Yumruk yapıyorum. Vallahi gol yedik. Çok fazla kullandık Wakashimazu'yu. Gereğinden fazla ya. Oyuncu değiştirelim. Wakabayashi'yi alıyorum. Tamam, maçı devam edelim. Dın dın dırı dın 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 dın. Şöyle Soda'ya doğru gönderiyorum. Soda zaman geçir abi. Tam 4-4-2 sistemindeler lan sahada şu an. Şöyle Misaki'ye doğru gönderiyorum. Misaki gerisi sen de yavrum. Dünya Kupası'nın ilk maçında zorlanmadan devam ediyoruz. Şöyle bir fake deneyeceğim. Kazuo boşta. Kazuo'ya şöyle bir top atayım. Hadi bakayım. 2 numara durdurmasın diyecektim. 2 durdurdu. Diğer ikiz 2 numara değil mi? Şöyle Tsubasa'ya gitmeyecek büyük ihtimal ama. Vallahi uzaklaştırdı. Taç. Tüh. Abi durdurması çok kötü oldu ya. Misaki pas kes. Kesersin. Kesemedi. Ulan 2-2'ye gidiyor ha. Misugi. Durdur Misugi. Durdur lan. Ulan şerefsiz son anda pas attı ya. Jito. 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 Güzel. Ne yapar? Bence pas atacak ama. Vay, çalıma girdi.
Oo, Jito'yu geçtiler. Lan dur, Wakashimazu'ya gitmesin o. Bir de Razor kayalım. Şut çekti herif ya. Tamam. Bunu çıkarır Wakabayashi. El yapsam mı diye düşündüm de yok, yapmayacağım. Zor kurtardı zaten. Güzel, top gene bize geçti. Son 10 saniye. Son 10 saniye abi. Kojiro ile bir Neo Matsuyama mı aldı? Tam kaleye gideceğim. Hoca maçı bitirmezse tabii. Bir farklı öndeyiz zaten. Bitirdi. İlk yarıda 2-1 öndeyiz. Şöyle enerjilerimizi bir kontrol edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir oda baskını yedim, kusura bakmayınız. Enerjilerimiz iyi, güzel. Biz maçı alırız abi. Japonya başladı maça, güzel. Ozora. Hikaru ile Hyuga açılın abi siz. Açılın siz. Üçüncü golü atalım. Kojiro atacak üçüncü golü. Şöyle bir drive pass. İnşallah ceza sahası içinde tutmazsın onu Kojiro. Güzel. Durdurun abi beni. Durdurun. Güzel. Hepinizin üstünden bir Neo Tiger. Uç kardeşim. Uçarsın. Yalnız yavaş uçtu. Tüm oyuncuları geçti. Kaleye doğru gidiyor. Füze gidiyor. Os. Haydi. Haydi. <laughs> Oha lan. Hiç şey yapmadı herif ya. Misugi aldı. Misugi ile bir çalım deneyeceğim. 3 numaraya bir çalım. Kaleciye hadi lan geçersin. Misugi'm benim be. Geçer tabii benim Misugi'm. Ulan yalnız herif Neo Tiger yemedi ya la. Tık diye kurtardı. Misugi yapar ya. Misugi reis. Tamam, Misugi'nin numarası 6 bundan sonra. Harbi çünkü forvete de yardıma geliyor. Dur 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 dur. Misugi. Güzel, Misugi durdurdu. Senle kayıyorum. Zaten sen kesemezsen diğerleri hiç kesemez bu topu. Pas mı attı? Çalım atmış. Faul, güzel. 3 dakika gitti. Şöyle birazcık geriye gidelim abi. Matsuyama nereye gittin la? Ohohoho. Jun Misugi ya abi. Çok seviyorum Misugi'yi valla. Niye bu kadar seviyorum? Ben kız olsam ilk Misugi'ye verirdim. Tabii ki de. Şöyle bir Hikaru'ya atalım. Bir de Eagle deneyek bakayım.
Normal pası blokladı. Şöyle kalecinin üstüne doğru gidelim. Abi Eagle harbi çok etkili. Vallahi bayağı etkili ha. Şu ana kadar eliyle tutan neredeyse olmadı herhalde. Oynadığımız maçlarda. Baksana hep uzaklaştırıyor. Ya da geçiyor. Tsubasa dur dur. Kale boş. Uyanmıştır büyük ihtimal ama. Pas kes yapıyorum. Lan çalıma girer mi ya? Senin o pozisyonda o topu uzaklaştırman lazımdı mantıken. Misugi de kaysın, sen pas kes. Ya. Misugi'yi geçemezsin kardeş. Şimdi. Ne yapalım? Kojiro ile bir daha Lightning Tiger deneyeceğim. Ulan. Al lan. Bu sefer direkt. Hadi bunu da tut lan. Uçtu ve gol. 4-1. O sinirlen, hani oyuncular üstüme vurduğumda oyuncuyu uçurduğum için yavaşladı Kojiro. Büyük ihtimalle ondan gol olmadı. Esperana aldı gene topu. Durdur abi. Kojiro bitti bu arada. Kojiro ile normal kayalım. Bu da kaysın, bu da pas kesin. Ozora'yı da geçti. Hikaru'yu da geçti. Vay be. Ulan şu çeker mi lan? Şu çeker mi? Yok, ben normal şey yapıyorum. Misaki ile blok yapıyorum. Kır ayağını. Adam. Helal be reis. Dın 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 dın. Ulan hiç Tsubasa ile gol atmadık. Bir tane Tsubasa ile gol atalım. Üstüne drive shoot çekeceğim. Sen kimsin la? Tsubasa da Misugi kadar. Normal çalım. Kaleci aslında o da atabilir. Şöyle bir drive shoot. Pembe saçlı kaleci. Uzaklaştırdı. Kale boş. Meksika'nın kalesi boş. Şöyle Ozora'ya doğru gönderiyorum tekrardan. 2 numara karşıladı bizi iki tane. Twin shoot vuralım hadi. Görsel şölenleri çok seviyorum şu oyunda. Penaltı oldu. Ulan ne güzel twin shoot izleyecektik. İyi mi? Buna Misugi vursun. Hadi bakayım random.
Ula. Allah'ın dediği olur yapmadık. Tabii ki de o yüzden atamadık. Misugi mi? Hyuga çıktı. Gel lan buraya. Sen bir daha mı uçmak istiyorsun? Gel gel. Orada da soda var. Nasıl geçeceksiniz? Nasıl geçeceksiniz siz bu savunmayı ha? Ula geçti la. <clears throat> Ver kaç güzel. Havadan geldi. Kalede Genzo var yalnız. Biliyor musun bilmiyorum ama. Ve süper uçtu. Yalnız yerde Wakabayashi. Wakabayashi yerde hocam. Gene pas attı. Artık yerde değildir büyük ihtimal. Espana'ya havadan geldi. Oo, yerdeymiş ha. Sonradan uyanmış. Hadi Genzo. Direkt. Ulan hep bize mi direkt olacak lan? Vallahi şanslıyız. Dın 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 dın. Hapşuracağım. <coughs> Kusura bakmayın. Kojiro. Hikaru'ya doğru göndereceğiz. Dın dın diri dın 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 diri dın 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 diri dın. Tutamazsın kardeşim ya. 5-1 oldu. Meksika'yı 5-1 yeniyoruz. Kardeşim tut şu adamı. Güzel. Kojiro kay. Meksika'yı çok kolay bir şekilde geçtik. Harbi kolaydı yani. Şöyle Jito. Jito'yu da geçti herif. Faul. Güzel. Maçın bitimine son 10 saniye. Esperana vurdu. Savunmaya çarptı ve top yavaşladı. Genzo tutar bu topu. Bence de. Artık gözler hakemde. Son kontra atağınız. Kontra atak diyorum lan, ne kontra atağı.
Jito gene burada. Power block yapıyorum bu sefer Jito'yla. Soda'yla da kayıyorum. Buna da pas kesiyorum. Hadi komisere takıl. Allah'ına kavuştu Esperana. Şöyle göğsümüze indirelim. Hocam, hocam gözler size hocam. Bitirin artık şu maçı. Siz de kurtulun, bize kurtulak. Hocam. Eyvallah hocam. Eyvallah. Hadi Tsubasa ile bir drive deneyelim. Ama bitirdi. Meksika'yı 5-1 mağlup ettik. Aha. Hedefim Super Striker olmak. Ama Cyclone'u nasıl vuracağım? Tsubasa hala düşünüyor bu şut hakkında. Her halükarda gizemli şut kolay olmayacak. Yani o dönemde izleyenler bile bu şutu hani görmedi mi yani göremedi mi ne yaptılarsa yani nasıl çekildiğini bilmiyorlar. Roberto bile hani bilgi sahibi değil o konu hakkında. Drive shoot topa güçlü bir yüksek rotasyon verilerek güzergahı değiştirilen bir şuttur. Ama Cyclone daha iyisini yapıyor. Roberto'nun dediğine bakılırsa Cyclone inişe geçtiği anda gücünü yitirmiyor gibi. Belki de Cyclone tam vuruş esnasında drive shoot'a özel bir rotasyon verilerek ortaya çıkan bir şuttur. Her şey olabilir bu şut. Cyclone'un sırrı ne acaba? Bu adam hava toplarında eksik değil miydi kardeşim? Onu öyle bulmadı mı? Ama Tsubasa bir çaresini bulur. Evet, sıradaki rakibimiz İtalya. Gelişen oyunculara bak. Kaleci bir gelişmiş Misaki Soda. Çok iyi gelişen bir şey yok yani oyuncu. Şuradan da bir save alalım yine ve bilgi ekranımızı okuyalım. İtalya'da hatırladığım kadarıyla Gino Hernandez var. Büyük ihtimalle o vardır aynen. Kalede Hernandez. Japonya'nın savaşçı ruhunu ateşleyen bir kaleci. Gol atmak çok zor. Ancak lütfen elinizden geleni yapın. Gerçekten çok zor olacak. Gene buga girdi. Save aldım. Diğer bölümde bakalım Hernandez'i nasıl geçeceğiz. O zaman diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.